Günlerde bir arada olmayı, taşın altına elimizi sokmayı, elimizden gelenin fazlasını yapabilmeyi çok iyi becerebilen bir milletiz. Gurur verici bir şey bu. E, fakat bu tarifsiz duygularımızı biraz daha rasyonel bir yere çekmemizde de fayda var. Bence ne güzel tek yürek ülke olarak böyle bir şeyin altına giriyoruz. Ama devamında tek yürek memleket olarak da olan bitenlerde eksiğimiz ne, ihmalimiz ne, yapmamız gereken daha fazla ne var? Bunları da hep beraber bütün ülke konuşuyor olmamız lazım. Ee, bu bilinçle gidersek bence böyle doğal afetler e, bu kadar büyük acılarla da sonuçlanmayabilir. Hep beraber çok... Benim esasında ne yaşadığımın çok da bir önemi yok. Orada birebir bu dertten müzdarip bir sürü vatandaşımızın ne yaşadığıyla çok ilgili alakalı olmamız gerekiyor. Ee, böyle günlerde bir arada olmayı, taşın altına elimizi sokmayı, elimizden gelenin fazlasını yapabilmeyi çok iyi becerebilen bir milletiz. Gurur verici bir şey bu. Ee, fakat bu tarifsiz duygularımızı biraz daha rasyonel bir yere çekmemizde de fayda var. Bence ne güzel tek yürek ülke olarak böyle bir şeyin altına giriyoruz. Ama devamında tek yürek memleket olarak da olan bitenlerde eksiğimiz ne, ihmalimiz ne, yapmamız gereken daha fazla ne var? Bunları da hep beraber bütün ülke konuşuyor olmamız lazım. Ee, bu bilinçle gidersek bence böyle doğal afetler e, bu kadar büyük acılarla da sonuçlanmayabilir. Hep beraber çok
Bendeyiz. Buradayız Burak Bey.
E, maddi, manevi ne gerekiyorsa e, bütün çalışmaları yaptık. E, daha da yapmaya hazırız. E, bu gece de o yüzden buradayız aslında. E, İnşallah e, hep birlikte bunun üstesinden geleceğiz diye düşünüyoruz. E, ama bütün kanalların bir araya gelerek en başta A T V ile birlikte böyle bir işe kalkışmaları, yaraları sarmak için ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden zaten e, hemen geldik, katıldık. E, İnşallah da e, oradaki kardeşlerimize e, çok güzel bir şekilde yaralarımızı saracağımız bir şekilde e, umut olacağız diye düşünüyorum. Güzel bir yardım gecesi olacak. E, İnşallah e, böyle az da olsa bir
Mutlaka e, özveride bulunacağız. Kardeşlerimizin yarasını sarmaya çalışacağız. Zor günlerdeyiz. Yaraları sarmak zamanı, kardeş olma zamanı, birlik beraberlik olma zamanı. E, diliyorum bu sıkıntıdan da ülke olarak çıkacağız inşallah. Çünkü Türk halkı son derece cömert bir halk, e, birbirlerine bağlı bir halk. Dünyanın hiçbir yerinde bu e, muhteşem hadiseyi göremezsiniz. Yani fedakarlığı göremezsiniz. Duygulanıyoruz. E, içimiz hüzünle dolu ama bunları da e, derinden sarsıldık hepimiz. E, doğrusu şu anda Türkiye'nin gözü kulağı burada. E, elimizden geldiği kadarıyla her birimiz mutlaka e, özveride bulunacağız. Kardeşlerimizin yarasını sarmaya çalışacağız. Zor günlerdeyiz. Yaraları sarmak zamanı, kardeş olma zamanı, birlik beraberlik olma zamanı. E, diliyorum bu sıkıntıdan da Ülke olarak çıkacağız inşallah. Çünkü Türk halkı son derece cömert bir halk, e, birbirlerine bağlı bir halk. Dünyanın hiçbir yerinde bu e, muhteşem hadiseyi göremezsiniz. Yani fedakarlığı göremezsiniz. Duygulanıyoruz. E, içimiz hüzünle dolu ama bunları da aşacağız inşallah.
Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.